Yani şey diye düşünmüştüm. Herkesin arkaya geçmeye çalıştığı bir senaryo mu alacak acaba diye düşünmüştüm ama şeyde haklısın, evet.
Ya mümkün değil.
Öndekileri düşürmekte zorlanacak.
Evet ve erken oyunda büyü hasarında da ciddi bir eksiklik var gibi yani.
Aurora'da mı?
Haha.
Herkesi öldürecek kadar hasara sahip.
Madeline'in belki sıçrayla beraber, sıçrayla oynaması daha mantıklı olabilir. O ekstra arkaya geçebilme potansiyelini, ultiyle birini havaya savurma potansiyelini arttırabilir. Tutuşturla koridoru domine etmeye oynayacak gibi görünüyor.
Bak kendine zarar verdi yine oraya kafa attığı için. Kule hemen cezasını kesti. Yalnız Kireas gelecek buraya.
Kireas.
Madden'in başı dertte, sıçrası olmayan bir Wukong'un burada neler yapabileceği soru işareti. Klonunu kullandı. Bu arada Ekarim'den ilk kan gelmiş. Orta koridordan ilk kanı dökmüş.
Orta koridorda.
O kadar zamanlı bir ilk kan ki bu Triel. 2 saniye ile beraber. Birazcık daha güvenli pozisyonlar almak daha iyi olabilirdi. Sonuçta tabii Five Ronin bunun cezasını ilk kanı alamayarak ödemiş oldu. Ve oyundaki ilk ejder de Aurora'nın olacak.
Çok erken.
Ve orta koridoru görüyoruz. Luka işte ya tam olarak bundan bahsediyorum.
Çok öne çıkmış.
Ormancınız yukarıda, nerede olduğu belliyken
Hani sen orada bir üç eşya ol gel.
şimdi Sıçra ile beraber içeri doğru girdi Kireas. Jul'u kovalamayı sürdürüyor ama Elramir orada güzel pozisyonda. Şimdi Voli'den ulti geldi ve Jul o mekan sapmasına girmeyi başarıyor.
Wow! <laughs>
Elramir'i de götürdü yanında. Jul saniyelik. Yani son bir vuruş gelse düşecekti. Ama hayatta kalmayı başarıyor ve Kireas'ın bu canla bu alameti yapması imkan dahilinde değil.
Atlayacak mı?
Elramir az önce ultiyi kullanmıştı ama şimdi hayaletini kullanıyor.
Hayalet.
Arkaya doğru ittirdi. Uzaklaştırmaya çalışıyor bu noktada Cassiopeia'dan. Gelen o can çağrısı Elramir.
Ultisi yok.
Skor alayım derken bir anda Kireas'a düşecek. Medli'den yardım alamayacaktı zaten. Medli de başı derde girenlerden bir başkası.
Hoon.
Hoon alacak mı, takip edecek mi? Hayır. Burgaç'ın ikinci denemesi. İkinci yükü hayatını kurtardı belki ama
Belki oradaki bir v1'i kazanabilirdi Elramir ama işte takım arkadaşının yardımı, uzun menzilden takım başlatma yeteneğini burada kullandı ve İnanılmaz.
herkesin herkesi yenebildiği bir ortamdayız ki zaten bu arada Elramir ultiyle beraber Luka'nın üzerine gitti.
Evet. Sıçra.
Arkasını döndü bu arada Luka'nın karşı ultisine ve sersemletilmedi ama hiç istediği gibi bir sonuç değil bu ve Kireas önce ultiyi kullanıyor, sersemletme de geldi.
Elramir.
Elramir bir kez daha rakibi tarafından yakalanıyor. Girmemesi gereken bir yere giriyor. Pap şimdi bakalım başı derde girecek mi ama.
Yani Luka ne çekti be? Yani devamlı Elramir Luka'yı istiyor. Evet. Ama orada şöyle bir şey var bence. Bu noktada evet ultiler takas edildi ama
Ve Andariel burada Kireas'la beraber ilk kule altını da paylaşıyor.
tek başına 616 oldu. Wukong size istediğinizi verecektir ama oraya kadar Five Ronin duracak mı? O zamana kadar Five Ronin ne yapacak derken Luka kule
Orta koridorda Luka bir kez daha rakibinin ilgisine mazhar oluyor. Pop'un düşmesine yetmeyecek buradaki hasar. Bu arada yukarıda da Medley bir kule altı denemesine maruz kalmış ama Medley bayağı iyi idare etmiş hatta. Tutuştur'la beraber orada slotu da düşürüyor. Yani ekranda izledik. Aksiyon bitmek nedir bilmiyor. Şimdi Hoon'un kule altında hayatta kalması çok kolay olmayabilir.
Hun
Elramir geldi. Hoon'a son vuruş kimden gelecek? Hoon bu arada güzel oyun.
kule kimde? Kule kimde?
Elramir de kuleyi yeterince iyi tankladı. Pop hayatta.
Kireas'ta.
2-0-0.
Kireas bu arada tabii alt koridorda ormancıyı gördüğü ve canının da çok risk oluşturacak bir seviyede olmadığını bildiği için Elramir'in rahat bir şekilde alameti alacak.
Hı hı.
Minyon dalgasında bitmesi düşünülürse bu kulenin alınması yine mümkün olmayacak.
Devamında bir şey gelir mi?
Yani birazcık iyimser bir deneme ışından geliyor.
Şundan geliyor. Devamında bir şey gelir mi?
Ormana doğru girecek şimdi bakalım. Medley herkesin ortasında olacak.
Ulti geldi.
Medley arkayı görebiliyor ama Andariel'i hedefleyecek. Yalnız güzel bir totem bıraktılar ve harika bir zehir geldi.
Miyazma! Miyazma!
Wukong'u bitiren zehir geliyor burada Luka'dan.
Çünkü oraya geldiğinde ışınlanı konusu W kullandı mı yoksa yukarıda koridor ittirmek için mi kullandı acaba? Ben çok dikkat etmedim ama ışınlanı gördüğümde çok güzel pozisyondu. Jhin ultiyi açtı.
Elramir yalnız şimdi alt koridorda Luka'ya gidiyor. Bir kez daha Luka'nın üzerindeler bu sefer. Zehir tabii Luka'yı kurtarmayabilir.
Ultisi yok.
Ultisi yok dediğin gibi Hoon da geldiği gibi uzaklaşmaya başlıyor yalnız. Acaba yetişirler mi diye baktım, cevap hayır gibi gözüküyor ama Kireas şimdi en azından pozisyon anlamında biraz korkutmak istiyor rakibini. Kemik zıpkın orada Hoon'a isabet etti. Aurora birazcık birbirinden farklı pozisyonlarda ve ölüm yağdı yukarıdan.
Home.
Five Ronin ufak bir Avengers anı yaşattı içeri giren.
Merhabalar, merhabalar.
Elramir'in çalma imkanı olmuyor.
Kireas.
Bu arada arkada ilk skor anında çıktı. Slotu düşürdüler. Yalnız Medli de aynı hızda düşüyor. Şimdi Ejder bölgesinde sıkışmış kalmış Five Ronin oyuncuları.
Herkes sıçra.
1, 2, 3, 4 sıçra birden geldi buradan. Yani sıçralarını korumayı belki deneyebilirlerdi ama bu açgözlülüğü yapmadılar.
Baron.
Bekleme süresi bizde değil mi? Gelir geri ne olacak dediler. Baron'a gidebilirler mi acaba? O bir soru.
Kovalıyorlar hala.
Andariel yakalanacak ama Elramir bir anda 3 kişinin arasında buldu kendisini. Ama arkadan gelen Rioni skor almayı başardı.
Erem'e düşmedi.
Şimdi başı dertte olan Uğur var.
Hay.
Pop seriye bağladı. 3-0-1'e geldi.
Yani can yakacak. Onu söyleyelim.
Işınlan geliyor şu anda. Orta koridordaki çalıya doğru attı o ışınlanı ve ışınlan almak Aurora'ya yetmiş gibi gözüküyor. Her zaman tabii Jul'un atacağı mekan sapmasıyla beraber oyun ihtimali var.
Elramir.
Ocağın çağrısı çok iyi geldi ve Medli düşecek burada.
Medli'ye ne oldu?
Medli'ye bu hasar nereden çıktı?
Medli'ye ne oldu?
Müthiş soru. Rioni şimdi Hoon'a pek vuramıyor tabii. Yine analiz masasının sorduğu sorulardan bir tanesiydi. Bu Hoon'u nasıl öldürecekler?
Elramir arkadan bir yerlerden gelmeye çalışıyor.
Andariel'i görecek, Andariel'i görecek. Mekan sapması da geliyor. Andariel'in başı dertte, sıçrası yok. Orada kullandığı arındır hayatını kurtarmaya yetmeyecek. Ve yani maçtaki rüzgar o kadar ani değişiyor ki Triel.
Çok, çok.
Az önce Five Ronin'in arkasından esiyordu. Bir anda çok yüksek hızlara çıktılar ama onun gelmiş bile çoktan tabii. Ve burada Aurora bunun haberinin farkında mı bilmiyorum. Ama 10 saniye daha Aurora'yı bekletmeleri lazım. Bu ejdere başlatmamaları lazım ama çoktan başladılar.
Ulti geldi.
Hoon'dan gelen Ocağın çağrısı Medli'ye isabet etti.
Rakan'ı tuttular.
Şimdi Elramir arkaya doğru sarktı ama Elramir çok derine gitti. Yine de Jul burada seriye bağlıyor. Güzel bir ışığı nöbeti geldi. Rioni bedavadan vurmaya devam ediyor. Düzeltiyorum Andariel. Ve arkaya doğru sıçrayla beraber skoru da toparladı.
Kireas'un.
Elramir'i de alacaklar. Five Ronin bu noktada ejderi alamadı belki ama katliam yapıyor. Maçı bitirebilirler mi?
Oyun bitebilir. Orta koridorda milyonlar var. Ejder Pit'inin içinde Kireas ve Hoon.
Rakip takımı adeta böyle göğüslerinde yumuşattılar. Böyle bir tanklık yok.
Ya arkada Andariel bedavadan vuruyor. Çıkacaklar gibi gözüküyor. Yo, hiç çıkmaya niyetleri yok.
Hayır, 20 saniye var, biter.
Beyazı da çekmiş. Crescendo'mu da çekmiş burada Andariel.
Biter.
İlk Nexus Kulesi. İkinci Nexus Kulesi düşüyor ve Nexus da düşecek. Bakalım Pop geldi, kurtarabilecek mi? Kahraman olabilecek mi? İmkan dahilinde mi? Pop zaman kazanmaya çalışıyor ama yetmez.
Hop.
Aurora, yani bu maçın kime gideceğini okumanın imkanı yoktu.